Ben öylece öldürdüm. Kendim için. Yalnızca kendim için yaptım bunu. Beni bu cinayete sürükleyen başlıca sebep paraya duyduğum gereksinim değildi. Çünkü paraya olan gereksinimim bütün başka şeylere olan gereksinimimden daha fazla değildi. Raskolnikov tefeci Alyona Ivanova'yı öldürme sebebini bu sözlerle açıklar. Bu cinayet onda vicdani ve ahlaki hiçbir çıkmaza sebebiyet vermez. Tam tersine bu cinayetten sonra kendisinde kabahat dahi bulmaz. Hiç kimseye yararı olmayan, yoksulların kanını emen bir biti öldürmek mi suç diyerek kendisini haklı da çıkartır. Hatta daha da ileriye gidecek olursak Raskolnikov roman boyunca tefeci kadının kız kardeşi Lizaveta'yı öldürdüğü için vicdan azabı duymak bir yana adından dahi sadece bir kere bahseder ve onun boşuna öldüğünü söyler. Çünkü Lizaveta ablası gibi tefeci değildir. Bir bit olma özelliklerine de sahip değildir. Bu yüzden Lizaveta'nın ölümü bir ilke uğruna olmamıştır. Bir ilkeye konu değilse de ölümünün de bir önemi yoktur Raskolnikov'un gözünde. Raskolnikov'u asıl yiyip bitiren sebepse hukuk öğrencisiyken yazdığı bir makalede bahsettiği Napolyon, Hazreti Muhammed, Likurk, Solon gibi olağanüstü insanlardan biri olamamaktır. Zira onlar Raskolnikov'un gözünde bir ilkeye sahiptirler ve topluma yön verebilecek zeka onlara bahşedilmiştir Tanrı tarafından. Toplumun da belli ölçülerde kalkınmaya ihtiyacı olması bu insanlara yazgısal anlamda bir misyon yükler. Bahsini ettiğimiz insanlar liderlik yetisine sahip oldukları için bu misyonu yüklenirler ve yasadan da ilkelerini gerçekleştirme adına muaf tutulabilirler. İnsan öldürmek ya da yasaları çiğnemek bu insanlar için gerekli bir şeydir. Hatta doğal da bir sonuçtur. Raskolnikov da kendisine böyle bir misyon yükler. Fakat bu misyonu yerine getiremediğini düşünür. Kendi sözleriyle bu durumu nasıl açıkladığına bir bakalım. Ama sorun koca karı sorunu değil. Koca karı yalnızca bir hastalıktı. Ben bir insanı değil bir ilkeyi öldürdüm. Üstesinden aşıp ötesine geçemedim. Yalnızca öldürmeyi becerebildim. Ben kendim için yaşamak istiyorum. Yoksa yaşamayayım daha iyi. İlkesini öldürdüğünü fark etmesi Raskolnikov için dayanılmaz bir şey olur artık. Kendisinin deha olmadığını fark eder ve bu yüzden de acı çeker. Bir Napolyon olmak istedim. Onun için de öldürdüm. Aslında açık bir şekilde gayesini açıklar ve bir Napolyon olamadığını fark eder. Romanın başında Raskolnikov'un cinayeti para için işlediğini düşünürüz. Raskolnikov da bir süre bunun arkasına sığınır fakat Porfiri Petrovich tarafından cinayeti Raskolnikov'un işlediği yüzüne karşı vurulunca çözümleme romanda farklı bir yöne doğru evrilir. Raskolnikov için itiraf süreci bununla beraber başlamış olur. Bu itirafı da ilk olarak kendi gibi toplumun uygun görmediği bir işi yapan, hayat kadını olan Sonya'ya yapar. Yine yaptığı itirafa bakarak Raskolnikov'un bu cinayeti para ya da annesiyle kız kardeşini kurtarmak için yapmadığını görüyoruz. Anneme yardım etmek için öldürmedim örneğin. Maddi olanaklara ve iktidara kavuşmak ve böylece insanlığa yardım etmek için de öldürmedim. Bütün bunlar palavra. Ben öylece öldürdüm. Kendim için. Yalnızca kendim için yaptım bunu.
Beni bu cinayete sürükleyen başlıca sebep paraya duyduğum gereksinim değildi. Çünkü paraya olan gereksinimim bütün başka şeylere olan gereksinimimden daha fazla değildi. Pasajın sonunda başka gereksinimlerinin fazla olduğunu söylemesi kafasında tasarladığı üstün insan fikrinin ilkeleri doğrultusunda hareket etmesinden gelir. Bazı eleştirilerde Raskolnikov'un vicdan azabından teslim olduğunu görüyoruz. Fakat açıkça görülüyor ki böyle bir şey yok. Hatta biz böylesi bir vicdan muhakemesine rastlamadığımız gibi Raskolnikov'un kendisi de işin aslının böyle olmadığını açık açık söylüyor. Ahlaki ve vicdani hiçbir nedene dayanmaksızın yalnızca kendim için öldürmek istedim. Tabi tekrar söylemekte yarar var. Suçsuz günahsız Lizaveta'yı öldürmüş olması kendisinde hiçbir vicdani muhakemenin konusu olmaması, Lizaveta'nın boşuna öldüğünü düşünmesi onun aslında bir ilke uğruna neleri göze alabileceğini açıkça gösteriyor. Yani bir insan bir insanı öldürdükten sonra eğer vicdansız değilse hiç olmazsa bir muhakemeye girer ama Raskolnikov'da biz böyle bir muhakeme göremiyoruz. Yani en azından Lizaveta'nın özelinde. Bunun üstüne rüyasında Mikolka isimli bir köylünün atı işe yaramadığı için atını baltayla öldürdüğünü görür. Raskolnikov da tefeci kadının bir işe yaramadığını düşündüğü için aynı şekilde baltayla öldürür. İşin özü bir ilke uğruna bencilce öldürülen insanlar var ve cinayetler neticesinde vicdan azabı duymayan biriyle karşı karşıyayız. Parasızlık da Raskolnikov için pek önemli değildir. Hukuk bölümünü bırakmasının sebebi ilkeli insan olup olmadığını kendisine kanıtlamaya çalışmasıdır. Ben öfkelenmiştim. Çalışmak istemedim. Tam o sıralar örümcek gibi çekilmiştim. Okumam gerekti oysa ben kitaplarımı satmıştım. En sevdiğim şey uzanıp yatmak ve düşünmekti. Okuma fırsatı varken üstelik annesi de kendisine para gönderirken Raskolnikov tembellik edip düşünmeyi tercih eder. Kendince sıradan insanlardan olmadığını kanıtlaması gerektiği fikrine sıkı sıkıya sarılmıştır. Romanı Raskolnikov'un karakteri açısından farklı anlam düzlemine taşıyan birkaç mesele vardır. Bunlardan bir tanesi yaşama karşı duyduğu istek, diğeri ise sahip olduğu kibirdir. Porfiri Petrovich tarafından cinayeti işlediği kendisine söylendikten sonra annesi hariç etrafındaki herkese cinayeti işlediğini itiraf eder. En son kız kardeşine itiraf ettikten sonra köprüden atlayıp intihar etmeyi tasarlar. Fakat bunu gerçekleştiremez. Çünkü Raskolnikov'un yaşama karşı büyük bir arzusu vardır. Yalnızca ölümden korktuğu için yaşayabilir mi insan? Onu şu anda hayata bağlayan tek şey bu korkudur. Köprünün üstündeyken intihar etmektense gidip teslim olmayı tercih etmiştir. Çünkü yaşama sevinci daha ağır basmıştır. Ayrıca Raskolnikov'un aklına okuduğu bir romanda idam edilmek üzere olan bir mahkumun idam edilmektense tek kişilik bir hücrede ayakta sonsuza kadar yaşamayı tercih edeceğini hatırlar. Bu hatırlama bize Raskolnikov'un teslim olmaktansa sefilce bir hayatı yaşamayı yeğleyeceğini gösterir. Teslim olmasındaki bir diğer ayrıntı da Porfiri Petrovich'in Raskolnikov'un yakalanmasının an meselesi olduğunu ve gidip kendisinin teslim olması durumunda iyi hal indiriminden yararlanacağını söylemesidir. Bu durum tıpkı Petrovich'in dediği gibi olur ve Raskolnikov'un cezası iyi hal indiriminden 8 yıl kürek mahkumluğuna çevrilir. Kibir ise Raskolnikov'un kişiliğinin ayrılmaz bir parçasıdır.
Kendisini seçkin ve sıradan insanlardan olmayan üstün bir insan olarak görür. Kız kardeşinin nişanlısı Lujin'i küçümser. İnsanları ciddiye alarak dinlemez. Tefeci kadını bir bit olarak görür. Lizaveta'yı ölümü dahi hak etmeyecek kadar zavallı biri sıfatıyla yaftalar. Yazdığı makalede insanları ikiye ayırır. Olağanüstü insanlar tarafından sıradan insanların öldürülmesini doğru ve haklı bulur. Toplum onun gözünde anlamsız ve boş işler peşinde koşar. Gündelik telaşlar ve düşüncesizlik toplumun en büyük belalarından biridir ona göre. Bu yüzden kendisi çalışmamayı ve evde boş oturup düşünmeyi tercih etmiştir. İnsanların acı çektiğini duymak ona keyif verir. Sonya'nın yanına cinayeti itiraf etmeye gittiğinde Sonya'ya bilerek acı çektirir. Sonya'nın kız kardeşinin de kendisi gibi hayat kadını olacağını, üvey annesinin ölümünden sonra kardeşlerinin sefil bir halde yaşayacaklarını Sonya'nın acı çektiğini bile bile yüzüne vurmaktan büyük bir keyif alır. Sonya'nın Raskolnikov'un karakteri hakkında bir de düşüncelerine bakalım, o neler söylemiş. Raskolnikov'un nasıl kibirli, öz saygılı olduğunu ve Tanrı'ya inanmadığını da biliyordu. Bu bölüm için son olarak değineceğim nokta realist yazarların çok sevdiği çevre karakter ilişkisi olacak. Porfiry Petrovich suç işleyen birinin suç işleme sebebini çevresine bağlar. Çevre bu konuda başat sorumluluğa sahiptir. Burada devreye Dostoyevski'nin yeteneğinin girdiğini görüyoruz. Roman boyunca aralara girip hikayenin ne yöne gideceğini söylemesi dışında hikayeye hiç mi hiç müdahale etmez. Tabi Petersburg'un çevresini çizmesi dışında. Öyle ki Petrovich'i haklı çıkaracak derecede cehennemvari bir görüntü çizer gözümüzde yazar. Raskolnikov'un yırtık pırtık kıyafetlerle gezmesini şehrin yadırgamayacağını söyler. Çünkü şehrin çoğunluğu bu kılıktadır. İnsanlar cansız ve soluktur. Parasızdırlar, eşyalarını tefecilere rehin bırakırlar. Şehrin üstünden hiç eksilmeyen bir kara bulut örtüsü vardır. Sokaklar her daim gri tondadır. Sokakta gezinen herkesin suratı da asıktır. Raskolnikov'un kardeşinin peşinden gelen Svidrigailov şehirle karşılaştığında çok şaşırır. İnsanların burada bir gün dahi canlı kalabilmesinin zor olduğunu düşünür ve şehir için çarpıcı bir benzetmede bulunur. Sokakları dahi penceresiz odalar gibi der. İntihar edenler, sokakta yaşayanlar, cinayet işleyenler kol gezer şehirde. Şehrin karamsarlığını daha da ilginç hale getiren Svidrigailov'un ta kendisidir. Romana dahil olduğu andan itibaren neşe saçar ve hiçbir şeyi ciddiye almaz. Gününü gün eder, genç kızlarla vakit geçirir. Raskolnikov'un kız kardeşi Dunya'nın çalıştığı çiftliğin sahibi olan kadının kocasıdır ve aralarındaki anlaşmaya göre de Svidrigailov karısına yakalanmadan çapkınlık yapma hakkına sahiptir. Kendisi de defalarca kez kızları eğlenmeyi sevdiğini söyler durur. İşler Petersburg'a geldikten sonra tam tersi şekilde işlemeye başlar. Neşesinin yerinde olduğunu gördüğümüz Svidrigailov bir gece rüyasında kabus görür. Gerçek mi kabus mu olduğunu tam olarak ayırt edemez. Uyanır ve Petersburg'un bir köşesinde intihar eder. Dünyasında eğlenmekten başka bir işi olmayan 50 yaşlarındaki bir adam Petersburg'a gelince intihar ettiğini görüyoruz. Dostoyevski, Raskolnikov'un işlediği cinayeti hiçbir noktada tesadüfe bırakmaz ve her yönüyle ince ince dokur. Gerçekten çok başarılı bir roman yazmıştır kendisi.
Özellikle 19. yüzyıl romanları klasikleşmiş bir roman anlayışına sıkı sıkıya bağlı kalırlar. Bir şema çıkardığımız zaman karşımıza şöyle bir tablo çıkar. Burada da gördüğünüz üzere ana merkezde hikaye ve baş karakter vardır. Altta ve üstte ise hikayeyi ve baş karakteri ön plana çıkartacak epizotlar ve yardımcı tipleri görüyoruz. Bu da asıl amacın merkezi güçlendirmek ve yazarın anlatmak istediğinin altını defalarca kez çizmek için yapılır. Buradan hareketle gördüğümüz sonuç şu olur: yavan bir hikaye ve kahramanlaşmış bir baş karakter. Durum böyle olunca hikayedeki baş karakterin dışındaki bütün malzemelerin hepsinin merkez için var olduğunu görüyoruz. Yani ne kendi sesleri vardır ne de bir canlılığa sahiptirler. Mesela örnek olarak destanlar, günümüz dizileri, Hollywood ve Yeşilçam filmleri bu denklem üzerine kurulur. Bu durum günümüzde de geçerliliğini devam ettirmektedir. Ancak baş karakter çok övülür ve yan tipler ellerinden geldiğince baş karakteri ön plana çıkarmaya çalışır. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman da bu dünyanın dar ve kapalı bir döngü içerisinde olduğunu görüyoruz. Hikayenin gideceği yol baştan belli olur. Yan karakterler cılızdır ve hikayeye dinamik anlamda bir katkısı yoktur. Fakat Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'ndaki tabloya baktığımız zaman karşımıza bunun tam tersinde bir görüntü çıkar. Karakterlerin hiçbiri Raskolnikov'un varlığı için romanda var değildir. Hepsi birbirinden bağımsızdır ve hepsi birbirinden ayrı bir hikaye yaşar. Burada ok işaretlerinde de gördüğümüz gibi hepsinin yazgısı farklı bir tarafa doğru gitmektedir. Yani gerçek hayata uygun bir yaşantıdır tam manasıyla. Misal klasik bir polisiye romanında katilin kim olduğunu herkes romanın sonunda öğrenir. Fakat Suç ve Ceza'da Raskolnikov'un annesi ve Lujin katilin kim olduğunu öğrenemezler. Dostoyevski'ye göre roman bu şekilde herkesin bir sese sahip olduğu bağımsız insanlar topluluğu olmalıdır. Karakterlerin hepsi Raskolnikov'un varlığı için romanda yer almış olsalardı eğer hem meşru bir sese sahip olamayacaklardı hem de kuru bir cinayet romanı okumuş olacaktı. Yine Dostoyevski'nin roman anlayışına göre karakterler mekanı ve birbirlerini algıladıkları bilinçleriyle varlardır. Yani bu meseleyi şöyle açacak olursak her bir karakterin kendi varlığının yanında karşısındakinin gözünden de bize gösterildiğini görüyoruz. Yani kısacası hayatın ta kendisi gibi aslında. Yani bir de şunu şöyle bir örnekle açacak olursak özellikle 20. yüzyıl ve sonrasında gördüğümüz düşüncede bizim varlığımızı karşımızdaki insanların anlamlı kıldığıdır. Kısaca bu gözden bir bakalım. Şimdi şöyle düşünün, evde tek başınasınız. Sizin isminizi, cisminizi yani herhangi biri olduğunuzu anlamlandıran hiç kimse yok demektir. Yani size adınızla seslenen biri olmadığı zaman varlığınızın bir anlamı kalmamış oluyor. İnsanın doğası gereği bizim varlığımızı anlamlı kılan karşımızdaki insanın bilincinde aldığımız şekildir. Zaten bizim isimlerimizi, karakterimizi vesairemizi falan belirleyenler de hakeza gene onlardır. İşte Dostoyevski de bunu atlamaz ve karakterlerini tam olarak buna uygun bir şekilde varlıklarına anlam katar. İşte tam olarak da bu yüzden Sonya Raskolnikov'un peşinden Sibirya'ya giderek Raskolnikov'un benliğini onumlar. Eleştirmenler de Dostoyevski'nin bu tespitlerinden ötürü karakterlerine bir psikolog gibi Yaklaştığını daha Dostoyevski yaşarken söylerler. Fakat Dostoyevski'nin kendisi buna katiyen karşı çıkar ve hatta şöyle söyler. Tam bir gerçeklikle insandaki insanı bulmak. Psikolog diyorlar bana. Bu doğru değil. Daha yüksek anlamda gerçekçiyim sadece. Yani insan ruhunun tüm derinliklerini resmediyorum. Kısacası Dostoyevski karakterlerini kuru bir fikir için feda etmez. Onlara canlılık katar ve karakterlerinin kendi fikirleri olduğu hakkını vererek onları konuşturur. Bu yüzden Dostoyevski'nin roman dünyası açık ve geniştir. Karakterlerin ve olayların gidiş yönü insanın doğal akışına göredir. Dostoyevski'nin romanlarında mekanlar dar ve kasvetlidir. Olaylar geniş alanlarda yaşanmaz, dar odalarda gerçekleşir. Kapılar hep açıktır ve muhakkak eşikten seyreden birileri vardır. Raskolnikov tefeci kadını öldürdüğü zaman kapıyı açık unutur ve Lizaveta bu cinayete şahitlik eder. Bunun üstüne Raskolnikov'un cinayetten sonra odasında bir sinir krizi geçirdiğini görüyoruz ve odasının içerisinde kaldığı yerde çalışan kadın ve arkadaşı Razumihin açık kapıdan içeriye girip bu krize tanıklık ederler. Marmeladov'a araba çarptıktan sonra Marmeladov eve getirilir ve evde öldüğü anı kaldıkları yerdeki herkes görür çünkü kapı açıktır. Lujin Sonya'yı hırsızlıkla suçlamadan önce kapıyı çalmadan içeri girer ve suçladığı anda orada bulunan herkes seyreder, hatta sonradan içeriye girenler olur çünkü kapı gene açıktır. Kısacası Dostoyevski ölümleri, krizleri karakterlerine deneyimletir. Çünkü bu tecrübenin insan hayatının vazgeçilmez bir parçası olduğunu düşünür. Roland Barthes bu duruma dikizcilik der. Okuyucuyu da roman karakterlerinin durumunu dikizleyen birer röntgenciye benzetir. Dostoyevski'nin karakterleri de bu özelliğe tıpatıp uyarlar. Dostoyevski'nin bu romanda varmak istediği asıl nokta ise bu anlattıklarımın nihai ve olması gereken sonucu gibidir. Çünkü Dostoyevski'ye göre kimseye ait olmayan kendi içinde bir düşünce yoktur. Kendinde hakikati Hristiyan ideolojisine uygun olarak Hz. İsa'nın bedeninde ete kemiğe bürünmüş olarak sunar. Şimdi dikkatli bir şekilde Dostoyevski'nin dönüşümü İsa'ya doğru götürdüğü yolları bir takip edelim. İlk olarak kıyafet üzerinden yaptığı çağrışımlara bir bakalım. Romandaki karakterlerin neredeyse tamamı gösterişsiz, hatta yırtık kıyafetlerle dolaşırlar. Hz. İsa hayatı boyunca gösterişten uzak bir yaşam sürmeye çalışmış ve öldürüldüğü zaman da üzerinde sadece bir bez parçası olduğu varsayılmıştır. Özellikle İncil'de lüks giyinmeyi ve kıyafet biriktirmeyi doğru bulmaz. Hayırseverliğe öğütler. Matta İncil'indeki şu ayete bir bakalım. Eğer biri gömleğini almak için seni mahkemeye verirse ona daha kıymetli bir gömleğini ver. Raskolnikov her ne kadar romanın başlangıcında ateist bir dünya görüşüne sahip olduğunu bize sezdirse de bu okuduğumuz ayeti uygular niteliktedir. Cebinde ne kadar parası varsa yardıma muhtaç insanlara vermekten hiç geri durmaz. Lizaveta da ikinci el giysi satar. Aslında bu nokta çok önemlidir çünkü bugün de devam ettirilen bir gelenektir bu. Kiliseye yakın yerlerde ikinci el bağış dükkanları vardır. İnsanlar kullanmadıkları eşyaları bu dükkanlara bağışlarlar. Geliri de yardıma muhtaç kişilere verilir. Ayrıca tefeci kadın her ne kadar ahlaklı bir iş yapmıyor olsa da kiliseye bağış yapmaktan hiç imtina etmez. Sonya'yı romanda hayat kadınlığı yaptığı kıyafetiyle hiç görmeyiz. Sonya tertemizdir, iyilikseverdir. Ailesinin hayatını kurtarmak için hayat kadını yapacak kadar da fedakar bir kızdır. İşte Dostoyevski bu yüzden Sonya'yı karşımıza bu şekilde hiç çıkarmaz. Çünkü Sonya aynı zamanda Magdalalı Meryem'in romandaki temsilidir. Kısaca Magdalalı Meryem'den bahsedelim. Magdalalı Meryem toplumun günah olarak gördüğü bir iş yapmaktadır. Yani Sonya gibi hayat kadınıdır o da. İsa tarafından affedilmiştir ve tövbe edip Aziz sıfatına yükseltilmiştir. Sonya da tıpkı bu yoldan geçer ve yazar tarafından Svidrigaylov'un kendisine yüksek bir miktar para bırakılmasıyla ödüllendirilir. Magdalalı Meryem gibi çok uzak bir diyara, yani nereye gider? Sibirya'ya. Ve orada herkes tarafından çok sevilir. Herkes onu bir anne, kız kardeş olarak görür. Tıpkı Meryem gibi. Kıyafet bez parçası hususunda asıl dikkat çekici nokta Raskolnikov'un eski bir gömleğinden koparıp paltosuna baltayı asmak için diktiği bir çaputtur. Bu küçücük bez parçasıyla topluma eziyet eden biri cezalandırılır ve Raskolnikov'un dönüşümünü başlatan ince bir detay olur aslında. Raskolnikov'un yeniden doğuşuna bir bakalım. Öncelikle suçu işlediğini sözde itiraf eden badana işçilerinden olan küçük bir çocuğun koyu bir Hristiyan olduğunu ve kendisine Hristiyanlık öğretisindeki çileyi çektirmek için bunu yaptığını öğreniriz. Ateist inancın savunucusu olan Raskolnikov Tanrı'ya ve onun söylediklerine inanmıyor olmasına rağmen bu adanmışlıktan çok etkilenir. Dostoyevski Raskolnikov'un dönüşümünü örtük bir şekilde gizlediği motiflerle yapar aslında. Onu da şu şekilde yapar. Raskolnikov'un suçunu itiraf ettikten sonra cezasını çekmeye başladığı süreç arasında 9 ay vardır. Yani bir insan evladının doğum süresine tekabül eder. Bunun yanında Dostoyevski 4 rakamına da özel bir anlam atfeder. Zira tefeci kadın, Marmeladov ve Raskolnikov'un evleri 4. kattadır. Raskolnikov'un cinayeti işlediğini tespit eden sorgu yargıcının odası da 4. katta 4 numaralı odadadır. Marmeladov ailesinin 4 çocuğu vardır. Sonya kiracısı olduğu ailenin 4 çocuğuna bakar. Asıl dikkat çekici olan Raskolnikov Sonya'dan İncil'den Lazarus'un hikayesini okumasını ister. Bu hikaye 4. İncil olan Yuhanna İncil'inde geçer. Bu hikaye İsa'nın Lazarus'u tabutta yatarken dirilttiğini anlatır. Dostoyevski Raskolnikov'un odasını tabuta benzetir. Atlanmaması gereken bir nokta da Lazarus Magdalalı Meryem'in kardeşidir ve Meryem Lazarus için İsa'dan yardım ister. Sonya da Raskolnikov için Tanrı'ya dua eder. Son olarak Raskolnikov kürek mahkumuyken Sonya'nın Lazarus'un diriliş hikayesini anlattığı İncil'i kucağına aldığını görüyoruz. Ve Sonya'yı kastederek onun inancı benim inancımdır diyerek Tanrı inancına yönelir. Yani yeniden doğar. Kısacası Raskolnikov'un İsa'nın bedeninde anlam bulan Tanrı sözünden yönelişini okuruz aslında. Son olarak konudan bağımsız olarak Dostoyevski'nin romanda yapmış olduğu bir göndermeden bahsetmek istiyorum. Malumumuz Sokrates'in ölümünün suçsuz olduğuna dair bir kanımız vardır. Cezası gerçekleştirildiğinde alakasız bir şekilde birden kalkıp Sokrates'in ağzından şu sözlerin döküldüğünü görüyoruz. Asklepios'a bir horoz adadık, onu yerine getirmeyi unutma. Bugün dahi bunu neden söylediğine dair net bir sonuca varabilmiş değiliz. Romanda Katerina Ivanovna çok çile çekmiştir ve romandaki anlatıya göre ölümü acı bir şekilde olmuştur. Ölmeden önce yattığı yerden bir anda kalkıp alakasız ve neden olduğunu anlamadığımız bir şekilde elveda zavallı yaratık, öküzü ölesiye koşturdular, kendimi çok yordum der ve ölür. Videomuz da burada biter. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.